Rüyada çıplak kadın görmek, gizli sırların açığa çıkması, mahremiyet, içsel yüzleşme, arzular veya utanç duygusu ile ilişkilendirilir. Bu rüya hem olumlu hem de olumsuz anlamlar taşıyabilir ve rüyanın detaylarına göre farklı şekillerde yorumlanır. Tanımadığınız bir çıplak kadın görmek, bilinçaltınızda bastırılmış duyguların ortaya çıkabileceğini veya hayatınızdaki bazı gerçeklerin açığa çıkacağını gösterebilir. Tanıdık birini çıplak görmek, bu kişiyle ilgili bilinmeyen bir gerçeğin ortaya çıkacağına veya ilişkinizde bir değişiklik yaşanacağına işaret edebilir. Çıplak kadının utanması veya örtünmeye çalışması, birinin özel hayatına saygı göstermeniz gerektiğini veya sizin gizlediğiniz bir şeyin ortaya çıkabileceğini gösterir. Kendinden emin ve rahat bir şekilde duran çıplak kadın görmek, özgüven, kabullenme veya içsel bir rahatlama dönemine girileceğine işaret edebilir. Çıplak bir kadının size bakması veya konuşması, bastırılmış duygularınızla yüzleşmeniz gerektiğini veya birinin sizin hakkınızda düşündüğü şeyleri açıkça dile getirebileceğini gösterir. Hasta veya zayıf görünen çıplak kadın, maddi veya manevi sıkıntıları simgeler. Güzel ve sağlıklı bir çıplak kadın görmek, bereket, mutluluk veya olumlu bir dönemin başlangıcı olabilir. Bu rüya, bilinçaltınızda sizi etkileyen duygularla yüzleşmeniz ve bazı konular hakkında açık olmanız gerektiğine dair önemli mesajlar verebilir. Pozitif çağrışımlar. Çıplak kadının özgüvenli duruşu, kendini olduğu gibi kabul etmek, içsel barış. Aydınlık bir ortamda çıplak kadın görmek, gizemlerin çözülmesi, sırların açığa çıkması. Kadının üzerini örtmek veya giydirmek, birine yardım etmek, mahremiyete saygı duymak. Çıplak kadının neşeli olması, hayatta mutluluk, özgürlük ve duygusal rahatlama. Çıplak kadını sanatsal veya estetik bir şekilde görmek. Güzelliğin, doğallığın ve yaratıcılığın keşfi. Bu rüya açık sözlü olmanız, bazı gerçekleri kabul etmeniz ve gizli kalan duygularınızı keşfetmeniz gerektiğini gösterebilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Çıplak kadının utanç içinde olması, sırlar, mahremiyet ihlali, yanlış anlaşılmalar. Hasta veya güçsüz görünen çıplak kadın, maddi veya manevi sıkıntılar, enerjinin düşmesi. Kalabalık içinde çıplak kadın görmek. Sosyal çevrede dedikodular, yanlış anlaşılmalar. Çıplak bir kadının sizden kaçması, kaçırılan fırsatlar, yüzleşmekten kaçınma. Çıplak kadını kötü bir durumda görmek. Mahremiyet ihlali, birinin zor durumda kalması. Eğer rüyanızda çıplak bir kadının utandığını veya zor durumda olduğunu gördüyseniz, bu bazı konular hakkında dikkatli olmanız gerektiğine veya gizli bilgilerin açığa çıkmasına işaret edebilir. Psikolojik yorum. Rüyada çıplak kadın görmek, bilinçaltınızın iç dünyanızdaki mahremiyet, arzular veya utanç duygularına odaklandığını gösterebilir.
Utangaç ve çekingen çıplak kadın, bilinçaltınızın toplum içinde kabul edilme veya yanlış anlaşılma korkusunu yansıtıyor olabilir. Güçlü ve kendinden emin bir çıplak kadın, bilinçaltınızın özgüvenle hareket etmeye hazırlandığını gösterebilir. Çıplak kadının konuşması veya size bir şey söylemesi, bilinçaltınızın kendinizle veya başkalarıyla yüzleşme ihtiyacını gösterir. Kalabalıkta çıplak bir kadın görmek, bilinçaltınızın toplum içinde nasıl algılandığınıza dair düşünceler taşıdığını gösterebilir. Bu rüya, kendinizi daha iyi anlamanızı, duygularınızı keşfetmenizi ve toplum içindeki yerinizi sorgulamanızı sağlayabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre, rüyada çıplak kadın görmek, kişinin mahremiyetine dikkat etmesi gerektiğine ve bazı sırların açığa çıkabileceğine işaret eder. Tanıdık birini çıplak görmek, kişinin bu kişiyle ilgili bazı bilinmeyen yönleri fark edeceğine işaret edebilir. Utangaç veya mahcup görünen çıplak kadın görmek, kişinin geçmişte yaptığı hatalar konusunda tövbe etmesi gerektiğine işaret edebilir. Güzel ve sağlıklı bir çıplak kadın görmek, kişinin içsel huzura ulaşacağına ve rahatlayacağına delalet eder. Tasavvufi olarak çıplaklık, nefsin arınması ve ruhsal yolculukta içsel saflığa erişme sürecini simgeler. Bu rüya, kişinin manevi gelişimine odaklanması ve nefsini terbiye etmesi gerektiğine dair bir uyarı olabilir. Rüyada çıplak kadın görmek, mahremiyet, sırların açığa çıkması, içsel yüzleşme ve özgüvenle ilgilidir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, kendinizle daha derin bir bağ kurmalı, gizli kalan duygularınızı keşfetmeli ve hayatınızdaki bazı gerçeklerle yüzleşmeye hazır olmalısınız. Siz rüyanızda çıplak kadını nasıl gördünüz? Utangaç mıydı, yoksa kendinden emin miydi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.